Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta tazminat ödüllerini alacağız videoya. Geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya kırk beğeni gelirse böyle videoların devamı gelir. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Bildiğiniz Spike'nin ölümsüzlük buğu olmuştu. Ondan böyle bir tazminat verildi. Evet, yan hesabımıza geçtik. Bu hesabımızda hem tazminat hem de herkese verilen ücretsizleri açacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. İlk baş bunları alalım.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll
Evet, aldık. Bu arada bu hesapta çok karakter yok. Bir şey çıkma oranı gayet yüksek bence. Bu arada sizlere neler çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Bazılarına Melek Edgar çıkmış bile. Umarım bu hesaba da çıkar. İlk Melek Star'dan başlayalım. Şimdi ise tazminat ödüllerini açalım. Bari bunlardan güzel bir şey versin.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. Calling me, they'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Evet arkadaşlar, bu hesabımıza böyle şeyler çıktı. Pek bir şey çıkmadı. Aslında şanssız hesap. Çok uzatmadan öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yan hesabımıza geçtik. Hem kupası hem karakteri az. Bu hesaba kesin bir şey çıkması lazım. Sizce ne çıkacak? Tahminlerinizi şu an yorumlara yazın. İlk baş melek star hediyesinden başlayalım. Bu hesabımıza da bir şey çıkmadı. Hesaplar şanssız değildi. Biz şanssızız gibime geldi. Evet, yan hesabımıza geçtik. Bu hesaba belki bir şey çıkabilir. Çok daha dolu hesap değil. Bu hesapta ilk şeytan star hediyesi açalım.
Uh, thank God that the brothers on the rise now.
Öbür hesapta ilk melek star hediyesi açmıştık.
Endless celebrations all in my house.
Bir şey vermemişti. Belki bundan verir.
Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, K D C where I reside now. Put the time in, why you always yelling time out. F quit it, cause I know they coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though. Where they at, I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain.
Evet arkadaşlar, bu en kötü şey bu hesabımıza çıktı.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Neyse, hemen öbür yan hesabımıza geçelim.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Evet, son hesabımız bu.
I'm going mainstream.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. Going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Just saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at. Where they at? I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Evet, sonunda bir hesabımıza bir şey çıkardık. Çak çıktı, hiç kullanmam ama olsun, arada deneriz. Bu videoda bunu çıkarmış oldum en azından.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce son bir hesapta daha açalım. Belki o hesap şan- şanslıdır. yirmi tane şeytan star hediyesi açacağız. İyi seyirler.
afford my outfit. Make a wish. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.